Ağzına yüreğine sağlık moderatör Nazım Çelik. İlerleyen haftalarda değerli izleyiciler, bu güzel arkadaşımın ayrı bir programı olacak. Onu da izlersiniz. Harika bir program olacağına inanıyorum. TV 262'de içimiz yanıyor, canımız yanıyor, bayrağımız, vatanımız yanıyor, yüreğimiz parçalanıyor. Dünya bizim için ağlıyor. Ülke 85 bizim için ağlıyor. 85 ülkemin insanı bize koşuyor, oraya koşuyor, 10 ile koşuyor. İzmit'in, Kocaeli'm, Karamürsel, Kandıram, Gebze'm oradan hiç ayrılmıyor ki organizasyonların en başarılıları 85 milyon arasında Kocaeli'mle gurur duyuyorum. İzmit'imle gurur duyuyorum. Tüm ilçelerimle gurur duyuyorum. Ağlamamak elde değil. Ben 1999 depreminden bu yana hala ağlıyorum. Yaşadığım acıları en iyisini ben biliyorum. Oradaki o beton yığınların altında kalanların durumunu en iyi anlayanlardan biriyim. Ben yaşadım. Allah bir daha milyonlarca kez biz yaşadığımız sürece, ayakta durduğumuz sürece şu dünyanın, dünya ülkelerinin gıptayla baktığı şu güzel nazar boncuklu ülkeme bir zeval vermesin. Vermesin çünkü benim ülkem dünyaya bakıyor, el tutuyor, her taşın altına elini sokuyor. Bugün bize koşanlar düşmanımız dahi. İsim vermiyorum, komşularımız var, hiç sevmediklerimiz var. Ama böyle bir afet sonrası sevmemek elde değil. Bir tanesi çocuğumuzu alıyor, sarılıyor, buna düşman gözüyle bakamayız. Efendim, bilmiyorum yani ağlamaktan hep söyledim, sol tarafıma sancı girdi. Tam bir haftadır doktora da gitmiyorum. O açıdan Allah hepinizden razı olsun. Kim o bölgeye, bizim bölgemize, o bayrak altında yaşayanlara, vatan evlatlarına, kim maddi manevi harçlığını, yastığını, kilimini, tarağını, bezini, efendim sütünü, emziğini, mamasını, bisküvisini, arabasını, harcını kim gönderdiyse Rabbim inanın büyük dua ediyorum. Milyonlarca kez size iade etsin. Etsin ki bu ülkem ayakta kalsın. O vesileyle rejide bulunan Halil'e, Genel Müdürüm Feyza'ya, televizyonumun sahibi Erdal Sertel'e, bizlere bu imkanı sunan Buraya bizi oturtan, sizlere buluşturan bu arkadaşlarıma, kardeşlerime, sizler adına çok teşekkür ediyorum. Eksiklerimiz var mıdır? Elbette vardır. Aradan birkaç zaman geçer, yine burada buluşacağız. Niye buluşuyoruz? Sizlere katkımız olsun diye buluşuyoruz. Nazım Çelik'in dediği gibi moderatör arkadaşımın, aşağıda IBAN'lar var. Banka numaraları bunlar. Körfez'in ve Derincemizin. Buraya mutlaka el atın. Atın ki 7 düvele düşmana karşı ayakta duralım. Allah bizi muzaffer eylesin. Rabbim şu gördüğünüz ölene kadar bayrak altında yaşamayı nasip etsin. Benden bu kadar, benden bu kadar, Nazım Çelik'ten bu kadar.
Amin. Ben de seninle kalkayım. Evet.
Ağlıyorum. Gözlerim dolu, dayanamıyorum. Sulu değilim, gaddar da değilim. Ama hepinize saygılar sunuyorum. Güzel ülkemin güzel insanları. Ölenlere rahmet, hayatta kalanlara başsağlığı ve hastanede olanlara, evde olanlara geçmiş olsun. İyi geceler Türkiye.
İyi geceler.